Evet, bugün Balıkesir Burhaniye Ören Halk Plajı'ndayız. Çok dalgalı ama çok temiz denizi var. Burası halk plajı. Çok süper ama bugün biraz dalgalı tabii. Evet. Çok küçük sakin bir kasaba. Ama çok güzel gerçekten. Denizimiz bugün biraz dalgalı. Evet, oğlum geliyor. Evet. Şahane manzaraları yakalayabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Evet, Burhaniye Ören Halk Plajı'ndayız. Evet. İkindinin sonu, akşama yakın süper manzaralar yakalanabilecek bir halk plajı. Burhaniye Ören arkadaşlar. Çok güzel. Kesinlikle gelinebilecek yerlerden birisi.
Parayla kredi kartı yok. Tamam, denize giriverin.
Evet. Çok süper. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelinebilecek yerlerden birisi. Burhaniye Ören Halk Plajı. Biraz dalgalı bugün ama yine de çok güzel. İkindinin sonu akşama yakın bir zamanda gerçekleştiriyoruz çekimimizi. Gerçekten süper bir manzarası var. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel görüntüleri var. Evet, güneş güneş batmak üzere. İkindinin sonu. Evet. Bugünkü çekimimiz bu kadar. İyi günler diliyorum herkese arkadaşlar. Görüşmek üzere başka bir çekimimizde.